Hazine ve Maliye Bakanlığı asgari ücretin beş bin beş yüz lira olarak güncellenmesinde ve vazgeçilen vergi tutarını açıkladı. Hem açıklamanın ayrıntılarını alacağız hem de asgari ücretin nasıl belirlendiğine dair bilgileri de Ece Altuğ anlatacak bize. Ece.
Merve, Hazine ve Maliye Bakanlığı şu hatırlatmayla başladı açıklamasını. iki bin yirmi iki yılı başında tüm ücretlilerin asgari ücrete kadar olan kısmından hem gelir hem damga vergisinden vazgeçilmişti. Baktığımız zaman bu düzenlemeyle kırk dokuz milyar yüz milyon lira gelir vergisi, sekiz milyar yedi yüz milyon lira da damga vergisi olmak üzere toplam elli yedi milyar sekiz yüz milyon liralık vergiden feragat edilmiştir denildi. Temmuz ayından itibaren de asgari ücretin net beş bin beş yüz liraya çıkarılması ile birlikte de vergi istisnalarında otuz iki milyar sekiz yüz milyon liralık bir artış gerçekleşerek toplam maliyeti doksan milyar altı yüz milyon liraya yükselmiştir denildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan yapılan o açıklamada. Tabii son rakam neydi? Bir kez daha grafiğimiz eşliğinde hatırlayalım. Ee, yıl başında yüzde elli oranında zam yapılmıştı. dört bin iki yüz elli üç lira olarak uygulanıyordu asgari ücret. Yeni yapılan yüzde otuzluk zamla baktığımız zaman brüt olarak altı bin lira dört, altı bin dört yüz yetmiş bir liraya yükselmiş oldu. Net olarak da beş bin beş yüz lira otuz beş kuruş olduğunu görüyoruz. Bu rakamın tabii S G K primi var. yüzde on dörtlük yine bu rakamın içinde, brütün içinde işsizlik sigorta primi, S G K primini de görüyoruz. Yine işsizlik sigortası primi de yine düşülüyor bu altı bin dört yüz yetmiş bir liralık ücretten ve toplamda baktığımız zaman aslında işverene maliyeti beş puanlık prim teşviğiyle birlikte yedi bin altı yüz üç lira kırk üç kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi yeni yılda rekor bir artış vardı asgari ücrete, yüzde elli oranındaydı ve dört bin iki yüz elli üç lira olarak uygulanıyordu. Temmuz'da ara zamla birlikte asgari ücrete yüzde otuzluk bir zam yapıldı ve rakamlara baktığımız zaman da net beş bin beş yüz lira olarak da uygulandığını söyleyelim. Bir kez daha son kez hatırlatalım. Hazine ve Maliye Bakanlığı da geçtiğimiz dakikalarda duyurdu. Bu saydığımız rakamda yine damga vergisine ve gelir vergisinden yine muaf tutulacak ve bunun da aslında devlete bir maliyeti olacak ve toplamda da doksan milyar altı yüz milyon lira olarak bu rakamı verelim. Sözü yeniden size bırakalım Merve.